Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Züber'in nachos chipsini deneyeceğiz. Çok merak ediyorum. Nohut chipsiymiş. Çok merak ediyorum. Ege baharatlı. O zaman videomuza geçelim. Hadi başlayalım. Şimdi açıyoruz. Açtık aslında. Şimdi şöyle gözüküyorlar. Deneyeceğim. Açıkçası ben şeklini çok beğendim. Ve fresh bir tadı var. Ege baharatlarıyla güzel olmuş, yakışmış. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben açıkçası beğendim. Bence size de öneriyorum. Bütün Carrefour'larda satılıyor. Bu arada yedek kanalımdı bu. Aşağıya gerçek kanalımı da yazacağım sizlere. Diğerinde de bunu deneyeceğiz. Hemen diğer video koşun o zaman. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Gerçek. Bu arada diğer kanalımın yüz abone oldu. iki yüz olmak istiyorum. Yani hemen gidin o kanala. Bay bay.